Herkese merhaba, hoş geldiniz bitki sever dostlarım. Bugünkü videom görmüş olduğunuz bu hoyalarımla ilgili, yani mum çiçeği olarak bilinen bu bitkim hakkında olacak. Suda uzun süredir kökleniyor. Yaklaşık bir 6 aydır suda, su kültüründe. Şöyle göstereyim, kökleri muhteşem. Artık saksıya alma zamanı geldi. Saksıya güzelce toprağına geçireceğim. Şurada bir çelik daha var. Bu da çok güzel köklendi. Şu şekilde. Fakat buna suda kültüre devam edeceğim. Suda gelişimini takip edeceğim. Ama bu görmüş olduğunuz iki aynı cinste olan çeliklerimi artık saksıya dikim zamanı gelmiştir. Suda da çok güzel gelişebiliyor. Yeni filizler veriyor gördüğünüz üzere. Şuradaki yeni filiz bol ışık alan aydınlık bir yerde. Tül arkası hatta güneş görüyor ve yaprakları ne kadar canlı ve diri. Beyaz lekeler var. Onlar mum çiçeğin kendi cinsinden, yani o bir hastalık vesaire değildir. Evet, bu şekilde kökleri çok güzel. Yerinden de oldukça mutlu. Su kültüründe de mutlu. Bütün kökleri suda. Evet, şimdi bu hoyalarımı bir saksıya geçireceğim. Evet. Kökleri upuzun. Yeni filiz de burada. Evet. Bunun da yeni filizi şurada yolda geliyor. Şimdi çok büyük olmayan bir saksıya geçireceğim. Her ikisini de aynı saksıya dikeceğim ki saksı da dolgun olsun, dolgun formda olmasını istiyorum. Ben her zaman için bahçe toprağı, torf ve perlit karışımı olan güzel bir geçirgen toprak hazırlıyorum. Saksı değişimi yapmadan önce mutlaka toprağımı havalandırıyorum, boşaltıyorum. Hatta güneşlendirme imkanınız varsa da güneşlendirirseniz çok iyi olur. Bitkiniz, toprağınız açısından toprağı hem havalanmış olur hem de böceklenme vesaire kurtlanma varsa güneşin etkisiyle bunlar da yok olur. Şimdi bunları güzelce bu şekilde ayarladıktan sonra toprak karışımımı boşaltıyorum. Etraflıca döküyorum toprağını. Köklerin de iyice toprakla buluştuğunu emin olduktan sonra ellerimle, parmaklarımla güzelce çok bastırmadan sıkılaştırıyorum.
Mum çiçeği, hoya olarak bildiğimiz mum çiçeğini yetiştirmek çok kolay. Işıktan, bol ışıktan hoşlanıyor. Fazla sulamadan hoşlanmıyor. Ama toprağı da çok kuru kalmayacak. Nemli kalacak. Evet. Tabanda kesinlikle su bırakmıyoruz. Ve yeni hoyamız oldu bu şekilde. Yeni filizi de burada. Oldukça mutlu. Şimdi dinlenmiş oda sıcağında ki suyumu boşaltıyorum. Yalnız sulama yaparken suyun soğukluğuna dikkat edin. Özellikle kış mevsimindeyseniz suyun soğuk olmamasına özen gösterin. Ilık olmasına, oda ısısında olmasına özen gösterin. Ben filtrelenmiş, arıtılmış su kullanıyorum. Kireçli su çiçeklerimiz, bitkilerimiz, salon bitkilerimiz için oldukça zararlı. Onun için eğer arıtılmış suyunuz yoksa çaydanlıkta kireci giderilmiş, süzülmüş suyu da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi sulamayı, cam suyunu veriyorum. Ta ki tabağından çıkıncaya kadar. Tabağından çıktıktan sonra da tabağına kesinlikle su bırakmıyoruz. Bu bitkilerimizin kök çürüğüne sebep olur ve tabağına su damlıyor gördüğünüz gibi. Damlaması, akması bittikten sonra tabandaki suyu boşaltacağım ve tabanda su kalmamasına dikkat edeceğim. Evet arkadaşlarım, hoyalarımı 6 aydır, uzun süredir suda duran hoyalarımı, su kültüründe olan hoyalarımı saksıya aldık. Geldik bir videonun daha sonuna. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Yine bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağlıkla kalın.